Herkese merhaba. Grafiğimizi açtığımızda karşımıza sıklıkla böyle bir görüntü çıkar. Buna da mum çubukları deniyor ya da candlestick deniyor. Mum çubukları ile ilgili bir eğitim vermeyi planladım. Çok kafa karışıklığı oluyor bu konuda. Hani o kadar çok ismi var ki bazen neyin ne olduğunu karıştırıyoruz. İşte yok dojiler, doji yıldız ayı formasyonu, inen şahin ayı, ne bileyim 3 yıldız ayı, akşam yıldızı, sabah yıldızı, ters çekiç, mezar taşı vesaire gibi bir sürü isim var. Bunların hangisi ne, hangisi ne anlama gelir, ne yapmalıyız bunları görünce kafa karışıklığı olması gayet tabii. Şimdi ben size burada mum formasyonlarının temelini anlatacağım, özünü anlatmaya çalışacağım. Bundan sonra isimlerini ezberlemenize gerek kalmayacak. Çok da fazla kafanızda bu konuyu büyütmeyeceksiniz. Bunu amaçlayan bir eğitim olmasını diliyorum. Buna başlamadan önce mum formasyonu, daha doğrusu mum çubuklarının ne olduğunu bir anlatalım. Belki bu konuyu hiç bilmeyenler olabilir ya da az bilenler ya da mevcut bilgisini pekiştirmek isteyenler için mum çubuklarını bir anlatmaya çalışalım. Yeri gelmişken tekrar edeyim. Bu kanalın amacı teknik analizi hiç bilmeyenler, az bilenler ya da mevcut bilgisini pekiştirmek isteyenler için açılmıştır. Amacı budur. Bunun dışında herhangi bir hisseyle ilgili al, sat, buradan buraya gidecek, işte müthiş hisseler öneriyorum. Bu tarzda bir amacı yoktur. Eğer bu beklentiyle kanala gelmişseniz size çok fayda sağlayamayacağımı şimdiden söyleyebilirim. Peki bunu belirttikten sonra mum grafikleri bir konuşalım ya da mum çubukları konuşalım. Şöyle yaklaşalım. İşte bakınız, bu bir mum. Şimdi çubuğumuzda çizgimizi alalım. Siyah mumu inceleyelim. Siyah mum ne anlama geliyor? Yani çizgilerle yapmak istemedim. Gerçek ortamda göstermek istedim. Şundan gidelim. Mumun en altındaki, eğer bu bir siyah mumsa demek ki bu bir düşüş mumu. Yani piyasa açıldıktan sonra kapanışa kadar fiyat dalgalanmış fakat kapanış açılış fiyatın altında olmuş demektir. O zaman şu piyasanın açılışı, Gün içinde fiyat yukarıya, şu mumun bakın ucuna kadar, aşağıya dalgalanmalar yapmış. Fakat günün sonunda buraya kadar gitmiş, bakın şuraya kadar gitmiş, şuraya kadar gitmiş. Fakat günün sonunda buradan kapatmış. Yani açıldığı fiyatın altında kapatmış. Bu nedenle bu mum siyah. Beyaz mum ise, onu da şu örnekte vereyim. Ondan önce şu görüntüyü değiştireyim. Biraz daha sadeleşsin. Evet. Ok koyayım bakalım. Şöyle daha iyi olacak galiba. Beyaz mumda ise onu da şöyle büyütelim. Daha büyük bir beyaz mum var mı? Evet, şu var. Daha büyük bir beyaz mum. Şöyle iyice büyütelim gözümüzde. Bu bir beyaz mum olduğuna göre fiyat açılıştaki fiyatın üzerinde kapanış olmuş. Yani şu noktada açılmış, aşağı doğru veya yukarı doğru hareket etmiş. Fakat seans boyunca şu ve şu çizgi arasında, onları da işaretleyelim. Bakın şu ve kopyalayalım. Şu çizgi arasında hareket etmiş fiyat, şu ikisinin arasında hareket etmiş. Fakat kapanışı burada gerçekleştirmiş. Yani açılış fiyatının üzerinde gerçekleştirmiş. Deminki siyah mumda nasıldı? Siyah olduğuna göre açılış fiyatı, şuradan diyelim, açılış fiyatının altında bir kapanış gerçekleştirmiş. Özetle beyaz mum yükseliş görünümü, siyah mum da düşüş görünümüdür. Peki mumda şu bölge, yani içi dolu olan bölgeye gövde, şu çıkıntıları ise, bunları sileyim, çıkıntılara ise fitil, kuyruk, wick, birçok şey söylemiyorum ama kuyruk diyebilirsiniz ya da gölge diyebilirsiniz bu çıkıntılara. Bu çıkıntılar ne demek? Açıldığı, gün boyu hareket ettiği alanı gösterir. Şu. Bu ise açıldığı ve kapandığı alanı gösterir. Bir mumda şu mumun boyu ne kadar fazla ise, bakın gövdesi değil, şu aralık, şu aralık ne kadar fazla ise o kadar dalgalanma, fiyat hareketinde o kadar dalgalanma olmuş demektir. Hadi örneklerle bakalım. İşte şurada, şu beyazda ya da şu beyazda, şu siyahta gibi çok fazla bir dalgalanma olmuş demektir. Gövdesinden bağımsız olarak, şu gövdedeki dikdörtgenden bağımsız olarak, yani şu mum gibi Şunda da çok dalgalanma olmuş. İşte bunda da olmuş. Bunda uzun mum çok fazla fiyat hareketi olduğunu gösterir. Öyle değil mi? Bakın sağdan bakın. Örneğin şu çubuk gibi dümdüz mumda 27.199'dan 30.113'e, yani %10'a varan bir dalgalanma olmuş. Fiyatta bir dalgalanma olmuş. Gelelim gövde ne ifade ediyor burada? Eğer dolu bir büyük bir gövde varsa burada olduğu gibi uzun bir yani mumun, şu mumun tamamı düşünün. Neredeyse önemli bir kısmını kapatan bir mumsa eğer, o gün o mumun rengine bağlı olan kişiler baskındır. Beyaz bir mumsa alıcıların güçlü olduğunu gösterir. Siyah bir mumsa buradaki gibi satıcıların baskın olduğunu gösterir. Yani gövde çok dolgun ve rengi beyaz, o gün güçlü bir alım isteği var, iştahı var diyebiliriz. Siyah ve dolgun bir siyah, dolgun bir gövde ise eğer şuradaki gibi, şu gibi ya da şu gibi alıcıların değil, satıcıların satma iştahının yüksek olduğunu gösterir. Bunları anlattıktan sonra farklı bir örnek verelim. Bir de yine uzun bir mum var fakat gövde küçük ise, burada ise ne buna benziyor satıcıların baskın olduğu ne de alıcıların baskın olduğuna benziyor. Burada evet ne var? Kararsızlık var. Burada bir kararsızlık var. Tamam. Şimdi değerli arkadaşlar, mum çubukları tek başına fazla bir şey ifade etmez. Ancak bir araya geldiklerinde bir şeyler ifade edebiliyor olabilirler. İfade ediyorlar değil. Hep şu yanılgı vardır teknik analiz yaparken. İşte burada şu var, tamam bu olacak. Hayır, bu bir fikir verir bize her zaman. Bütün formasyonlar bize bir fikir verir. Bütün dirençler, destekler bize sadece bir fikir verir. Burada böyle bir şey var, bilgin olsun diye. Bazen o fikir güçlü olur, bazen zayıf olur. Mum çubukları da bize tek başına bir miktar fikir verir. Başka mumlarla da desteklendiğinde o fikir biraz daha gelişir. Örneğin şu kararsızlık dediğimiz, hani şuna benzeyen mum. Eğer bir yükseliş formasyonunun yükselişin devamında oluşuyor ise bize bir kararsızlığın, artık yükseliş iştahının azaldığını, satıcıların da güçlenmeye başladığını, böyle kafasına göre uzun uzun çubukların, beyaz çubuk alıcıların güçlü olduğu ortamın azaldığını, satıcıların da güçlenmeye başladığını ifade eder. Bununla birlikte gelen bir siyah mum ise bu duyguyu pekiştirir. Yine bir kararsızlık ve ardından gelen siyah mum bize düşüş formasyonunda artık olabileceği hakkında daha güçlü fikir verebilir. Burada bakın aşağıda hiçbir indikatör kullanmadım. RSI'dir, MACD'dir, destektir, dirençtir, bunu kullanmadım. Hatta bunlarla birlikte pekiştirilirse eğer burada hakikaten bir dönüşün olabileceğini düşünebiliriz. Örneğin şurada bir direnç oluşumundan söz edebiliriz şurada, değil mi? Eğer bu tam direnç 1 geçemiyor, 2 geçemiyor, 3 geçemiyorsa 3. mum bir kararsızlıksa eğer burada bir dönüşten biraz daha fazla söz edebiliriz, değil mi? Şimdi ne yaptık? Hem şu mumu kullandık tek başına yetmedi bize. Bir yükseliş formasyonunun devamı olduğunu gördük ve direnç olduğunu gördük. Arkadan gelen siyah mumla bir satış pozisyonu açabiliriz ya da mevcut aldıysak eğer pozisyonumuzu kapatmayı düşünebiliriz. Benzer şekilde şurada da aynı görünüm var ya da burada bir aynı görünüm var. Bakın şurayı inceleyelim. Şuradakini hemen gözümüzden uzaklaştıralım. Burada da bir kararsızlık var. Ya mumun renginin çok bir önemi yok. Bir kararsızlık var. Kararsızlık tek başına bize fazla bir şey ifade etmiyordu ama dikkat et, buraya bir bak bakalım diyordu. Hemen öncesine bakıyoruz. Bir düşüş formasyonundan sonra geliyor. Uzun uzun siyah mumlar geliyor ve burada bir kararsızlık. Hatta şurada da bir desteğin olduğunu görüyoruz. Değil mi? Şöyle bir destek var. Burada bir kararsızlık var. Akabinde gelen kocaman bir beyaz mum bize dönüşün olabileceğini düşündürüyor diye karar verebiliriz. Benzer şekilde bakın yine böyle bir çıkıştan sonra gelen bir kararsızlık ve akabinde tekrar bir düşüş formasyonu şöyle görebiliyoruz. Örnekler çoğaltılabilir. Hani daha büyük bir örnek vermeye çalışayım. Şurada bakın bir düşüş formasyonu var. Yine bir düşüş görünüm var. Ok bulamadım. Evet. Burada bir düşüş var. Düşüşten sonra bir buna çekiş deniyor ama isimleri hiç kafanıza takmayın. Bakın fiyat gelmiş. Fiyat şurada açılmış. Hemen büyütelim biraz. Bakın fiyat burada açılmış. Ta bu aşağılara kadar inmiş. Sonra öyle değil demiş. Alıcılar gelmiş ve fiyatı yükseltmiş. Evet, siyah kapanmış. Yani başlangıçtan daha düşük rakamda kapanmış ama bir çekiç görünümü almış. Neredeyse alıcılar neredeyse satıcıları geçmek üzereymiş. Yani bunun rengi çok önemli değil. Bu da aynı şekilde şu bizim haça benzeyen doji dediğimiz formasyona benziyor ya da şuradakine benziyor. Bir dönüşle ilgili bizi dipten dönüşle ilgili şüphelendiriyor. Öyle ya, fiyatlar hep böyle düşerken siyah siyah mum gelirken tekrar düşmeye niyetleniyor. Hemen alıcılar geliyor. O o kadar uzun değil. Hop nereye gidiyorsun diye ve topluyor.
Şimdi bu tek başına yine bir şey ifade etmiyor. Fakat bir öncekine bakıyoruz. Bir düşüşten sonra gelince dikkat et bakalım diyor. Hemen daha sonra gelen muma bakıyoruz. Beyaz mum. Evet, bir artık dönüş olabilir. İkinci beyaz mumu gördükten sonra hele bu da bir uzun bir mumsa baskın, yani alıcıların çok güçlü olduğu bir mumsa bu yükseliş formasyonunun, yükseliş trendinin bize başladığını ifade ediyor. Çok fazla uzatmak istemiyorum mum grafikleriyle ilgili. O kadar çok fazla görünüm ve formasyon var ki hepsini anlatmak için ne zaman yeter ne de sizin kafanız allak bullak olabilir. Burada şunu anlamalısınız bence. Mumun görünümünün ne ifade ettiğini başlangıçta anlattım değil mi? Beyaz mum ne kadar uzunsa gövdesi o kadar güçlü bir alıcı var. Siyah mum ne kadar uzunsa gövdesi o kadar güçlü bir satıcı var diye düşünebiliriz. 2. Mumlar tek başına bir şey ifade etmez. 3. Mumun gövdesi kısaysa kararsızlık, darsa kararsızlık var demektir. Hele ki nerede o? Şurada vardı bir uzun mumda, şunun gibi bakın. Şöyle uzun mumda dar bir gövde varsa bu gibi müthiş bir kararsızlığı gösterir. Kısa mumlar, bakın şöyle kısa mumların olduğu bir görünüm var. Yine kararsızlıktır komple. Fiyat hareketi pek olmuyor bakın, kısa kısa oluyor. Bir kararsızlıktır bu da. Bu da bunları gösterir. Değil mi? Çekiç gibi böyle kararsız mumların olduğu yerlerde büyük dönüşleri, çekiçler büyük dönüşler demiştik. Fiyat dibe kadar iniyor, tekrar yukarı çıkıyor. Veya kararsız mumların bir düşüşten veya çıkıştan sonra, yükselişten sonra karşımıza çıkan bir kararsız mumlar bizi dikkat dedirtiyordu. Öncesine bakıyorduk, çıkış mı var, düşüş mü var? O zaman şüpheleniyorduk. Diyorduk ki bu dönüş formasyonu olabilir. Şuralarda olduğu gibi ya da şurada olduğu gibi. Ondan sonra gelen mumların nasıl olduğuna bakıyorduk. Üçüncüsü, daha önemlisi ise mutlaka mum formasyonlarını başka oluşumlarla değerlendiriyorduk. Yani burada bir direnç mi var? İşte bu hakikaten buradan bir dönüş gelebilir mi? Bu çıkıştan sonra bu kararsızlık bize anlamlı mı? Ya da burada bir destek mi var? Bu kararsızlık bize anlamlı mı? Bunlara bakıyorduk değerli arkadaşlar. Kabaca mum grafiklerle ilgili size söyleyeceğim bu. Daha çok fazla kafanızı karıştırmayın. Bütün formasyonları ezberlemeye kalkmayın. Görüyorum böyle formasyonları duvarlarına yapıştıranlar oluyor. Ya da bununla ilgili ticaret bile yapan var. Posterleri hani dekoratif amaçlı alabilirsiniz ama ezberleyeceğim neyini? Hiç ezberlemenize gerek yok. Mantığını anlamanız yeterlidir. Şimdilik bu kadar size söyleyeceğim. Umarım yararlı bir eğitim olmuştur. Hoşça kalın.